Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ve merhaba arkadaşlar.
Ecrin Kerim kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz Kerim?
Bisiklet sürüyoruz.
Evet arkadaşlar, bizim bisikletlerimiz var ama bizim evimizin bodrum katı birazcık küçük olduğundan dolayı bisikletlerimiz sığmıyordu. Biz de babaannemin bodrum katına koyduk. Şu anda ev halimizdeyiz arkadaşlar. Hemen biz hazırlanacağız. Hazırlanmalarımızı çekmeyeceğiz videodan yemeyelim de. Çünkü arkadaşlar bugün videomuzun konusu bisiklet sürümü olacak. Yolda giderken falan videomuzu çekeceğiz. O zaman arkadaşlar biz hazırlanıp dışarıda açacağım kamerayı. Size çok çok seviyorum. O zaman dışarıda görüşürüz. Değil mi Kerim?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Çok.
Bu arada arkadaşlar bisikletlerimizi göstereceğiz. Benim bisikletim büyük. Bayağı büyük. Hem daha bisikleti ve Kerim onu sürebiliyor. Size de onu gösteririz arkadaşlar. O zaman e, aşağıda üstümüzü falan giyinip hazırlanıp video açacağız. Görüşürüz.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, az önce çıktık dışarıya. Ama babamı bekliyoruz. Kerim de burada arkadaşlar. Telif yiyeceğim. Müzik sesi geliyor. Neyse. Şimdi aşağı çıktık, babamı bekliyoruz maalesef. Babam inşallah gelecek ha.
Telif yemeyelim.
Şimdi arkadaşlar çok kısık gözden telif yemeyiz. Şimdi arkadaşlar mont giydik bu arada havada. Çünkü havası serin değil bu arada. Hırkay çıkacak. Bir dakika dur. Hırkay çıkacak bir hava ama annem dedi. Hadi montunu giyin de. Çünkü bir ses süreceğimiz için hava eser hasta olsunuz diye bize. Dedi. Bu arada arkadaşlar bu komboya bayılıyorum. <laughs> Ne alakaysa. Şimdi babaannemin oradaki depoya gideceğiz. Depodan alacağız arkadaşlar. İnşallah. Bu arada arkadaşlar bu yüzük nasıl bakın. Bu yüzüğü ben şeyden aldım. Hmm, biz dün Eminönü'ne gittik. Bir, bir şeyler alacaktık. Bayağı bir şey aldık bir tane dükkandan ve abi de bana bunu hediye etti. Kerim hepten tespih hediye etti. Bir tane short videosunda çektim onu. Onu atacağım. Editlemem lazım. Ondan sonra atacağım. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Ay. bir dakika kırk dört saniye ileride ileride izleyebiliriz. Ecrin Karaca'nın korkma anı.
Kim yaptı lan bunu? Kimse yok.
Kapı açıktı. Kapı açıktı. Bir yanlış oldu. Aa babama söyle bir şey bir kapama kapama. Bisikletin anahtarını alsın.
Baba!
Git git söyle.
Bisikletin anahtarını al.
Almış arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz.
Almayacağız.
Çok heyecanlıyım. Bu arkadaşlar tripodla çekiyorum. İlk defa tripod, bakın arkadaşlar tripodla göstereyim. Şöyle aynen göstereyim motorun arıza bakın. Gösterdim. Hadi arkadaşlar çıkıyoruz. Babam geldi, şimdi gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. <laughs> Hemen gidelim. Arkadaşlar şimdi biz gidiyoruz. Çok yoruldum. Yokuş çıktık sabahtan beri. O kadar yoruldum ki. Böyle. Hadi Menas. Bu arada arkadaşlar görüyor musunuz?
Bana yüzüm düşecek yani çok fena kayıyor.
Çok güneş var.
Tutarken senin.
Bu videoya elli like alırsak arkadaşlar Şey çekeceğim, oda turu çekeceğim. Çok istiyorsunuz. Yani videolarımızı çektim, odaya çekeceğim. O zaman arkadaşlar biz biraz yürüyelim. Sonra ben videoyu başlatacağım. Arkadaşlar şimdi biz geldik babaannemin kapısının önüne. Şimdi <laughs> Kerim kapıyı açacak. Aç Kerim. Kerim'in kapıyı açışını çok merak ediyorum. Açtı şükür. Şimdi depoya ineceğiz. Depoda bizim.
Birazcık fazladır.
Şimdi arkadaşlar nerede ineceğiz biliyor musunuz? Şuradan aşağı ineceğiz. O kadar karanlık ki. Evet tamam baba sen bırak gel. Anahtarı getirdin mi?
Biliyorum biliyorum.
Arkadaşlar bakın zifiri karanlık. Kerim aç.
Işığı açsana.
Işık yok elimde.
Fener, fener, fener.
Fener açamam. Video çekiyorum. Görüyor musun?
Heh, dur, görüyorum.
Çık ben açayım sana. Çık ya çık.
Dur görüyorum dur. Işığı tutsana kamerayı.
Arkadaşlar ben iki dakika videoyu durdurayım. Işık açıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi evin içine girip bizim bisikletler burada bakın. Şu pembe olan benim ya siyah, bu mavi olan da Kerim. Şimdi bunları çıkartacağız arkadaşlar dışarı çünkü çok zor. Kamerayla çıkartamam, o zaman arkadaşlar biz babamlarla falan çıkart e, bisikleti alınca geleceğiz. Aa basma basma basma. Dur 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 dur. Olmadı. Arkadaşlar biz şimdi aldık bisikletleri bu şekilde. Ben de aldım. Şimdi gidiyoruz. İşe gideceğiz. Ben tek elle. Hadi Kerim gel. Allah. Kerim'i çekiyorum. Kerim gel.
Geliyorum.
Yokuştan iniyorum zaten çok korktum. Anan. Aa! Arkadaşlar. Hii! Vallahi ben kendimi çekiyorum Kerim şu anda.
Lan beni çekmesen olur.
Git öne doğru.
Araba var.
Git git. Tamam. Tamam dur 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 dur. Arkadaşlar biz şimdi böyle gidiyoruz tin tin tin, sonra parkta açacağım, parkta çekeceğiz bir sürü. Arkadaşlar Kerim geliyor. <laughs> Yokuştan in Kerim hadi.
Ben bunu inmedim.
Beyaz arabanın orada kenarda. Tamam dur. <laughs> Gidiyoruz. Ben de gidiyorum. Hadi bakalım. Hem de tek el. Babam. Aa! Yokuştan tek el. Yokuştan tek. Kerim kenara geç. Arkadaşlar. Ay! Ay! Yokuştan tek elle gidiyorum salak gibi, tamam mı? Bakın arkadaşlar yokuştan tek elle gidiyorum bak. Sizin için tek elle gidiyorum. Bu da ağzım burnumu kıracağım diye korkuyorum. Yemin. Şu anda ben kendimi çekiyorum. Parkta Kerim bir sürü çekeceğim, hiç merak etme. Kerim hatta biraz çekeyim ya, dur. Şurada kenara durayım. Kerim'i çekeceğim. Kerim yürü. Hoppa hızlı.
Frene bas.
Şimdi arkadaşlar asla tek elle gidemediğim yoldan tek elle gitmeye çalışacağım. Sizin için nelere katlanıyoruz. Allah bak valla tek elle gidemiyorum. Az önce gidiyordum ben video başlatmadan. Denedim mi? Vallahi düşeceğim ha ben. Ağzımı burnumu kıracağım bu videoda. Birazcık böyle sallanıyoruz ama. Ya Allah valla gidiyorum. Kerim babam arkamda. Allah. Aa!
Allah! Allah Allah Allah. Yok arkadaşlar bu olacak gibi değil valla. Ben parkta açayım. Sen gel arkadaşlar. Park şurada ama yok. Elim acıdı, bakar mısınız? Yamuldu parmağım. Şimdi valla açacağım, parkta açacağım. Bay bay. Arkadaşlar şu anda Kerim biniyor. Devam et Kerim. Şimdi arkadaşlar ben gidiyorum. Biraz kendimi göstereceğim. Ben sabahtan beri videoda ben varım ama ben... Hadi gidiyoruz. Tek elle sürüyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Aziz Allah, vallahi gidiyorum. Ananı satayım. Allah bela. Allah Allah belanı verecek. Allah. Ay. Bunlar şunu eşir. Yemine mamına mamına ma. Kerim beni alıştırdı. Dakika ceza hep.
Öyle bir ön kaldırdı ki senin.
Bana ne ya? Şimdi
Sana yaptırdı bence.
ezan okunuyor. Allah Celle Celaluhu. Arkadaşlar bu arada yirmi Nisan bugün. Peygamber Efendimizin doğum günü. Herkes yorumlara Peygamber Efendimizin doğum günü için Allah rahmet eylesin yazarsa çok sevinirim. Arkadaşlar bir ses sürüyoruz. Bu arada çok net çekemiyorum. Tek elle ama yapacak hiçbir şey yok. Şöyle çekebildiğim kadar. Şu anda parkta süremiyorum. Yani park burası ama çok kalabalık park. O yüzden burada süreceğiz. Biraz şey ama bilmiyorum. Arkadaşlar bir şeyler çekiyoruz ama ben de bilmiyorum. Kanal. Arkadaşlar az önce bir şey dedim, duyuldum bilmiyorum ama. Kerim bir gel. Bir gel ablacığım şimdi. Gölgeye geçelim arkadaşlar, hepinize bir şey söyleyeceğim. Şöyle gölgeye geçelim. Ha. Kerim şimdi gel, ezan okunurken bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Sen de gel. Gelir misin?
Dur şu bisikleti
Hayır bırak, gel şu bisikleti gel. Şimdi gelin buraya gel ablacığım. Hadi artık gel. <clears throat> Kerim bir park etsin şunu. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bugün yirmi Nisan Peygamberimizin doğum yılı, yani doğum günü. Arkadaşlar bu videonun altına, yani yorum kasmak için değil, size sevap kazandırmak için söylüyorum. Hepiniz bu videomuzun yorumunun altına e, Peygamber Efendimizin e, hepinize söylüyorum ruhuna bir El Fatiha okuyup üç tane Kullallah ve okuyup yorumlara da Allah rahmet eylesin yazarsınız, çok büyük bir sevap kazanmış olursunuz. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Bunu yapan herkes inşallah arkadaşlar Allah yüzünü güldürür. Şimdi videomuza devam ediyoruz değil mi Kerim?
Evet.
O zaman arkadaşlar ezan okunurken bunu da söylemek gerçekten çok güzeldi. Umarım arkadaşlar çok kişiye bunu söylemiş olurum. Sizleri çok seviyorum. O zaman videomuza geçelim.
Kısa bir reklam arası.
Şimdi biraz burada duruyoruz arkadaşlar. Böyle çimenlik bulduk mu oturuyoruz arkadaşlar biz Kerim'le, değil mi? Gel bir gel. Arkadaşlar.
Bayağıdır Allah be. <laughs> Tripod düştü arkadaşlar. Çimenin üstüne koyduğum için düşmesi çok normal. Şimdi ee,
Anam. Abi ne bakıyorsun ya, korktum. Bir çeksen abi. <laughs> Lütfen lütfen.
birazdan çekeriz dur. Arkadaşlar az önce dudaklarım çok çatlak bu arada. Az önce
Arkadaşlar size bir tane gösteri sergileyebilir miyim?
bir dakika dur. Az önce bisiklete biniyorduk arkadaşlar. Şimdi çok in, şuram sivilce çok insan var ve çok güneş var. Hava çok sıcak. Montlarımızı çıkardık. Ama arkadaşlar gerçekten şunu söylemek gerekirse e, video çekerken gerçekten kamera netliyor mu hiç fikrim yok. Çünkü güneşten telefon gözükmüyor. Işığını fullledim ama yine de gözükmüyor. Kerim zaten tek elle süremiyor bisiklet.
Ya bazen
Yani bazen sürüyor ama boş olmaz lazım. Bir de parkın açı çok zikzak olduğu için çok iyi çekemiyoruz. Bilmiyorum arkadaşlar, çekeceğiz bir türlü ama.
Tamam şimdi size bir tane gösteri sergileyeceğim.
Yani arkadaşlar çekebildiğimiz kadar. Şimdi arkadaşlar bu arada bisikleti attık oraya. Babam da orada. Hadi Kerim. Ay dur. Heh, hadi. Ay dur, dönüyor bu tripod gibi. Dur diyorum durmuyoruz. Ayıp ya. Gel buraya gel. Kerim izle. <laughs> Hadi yap.
Adana dürüm sarışa geçti.
Kafanı şöyle birazcık aşağı hatta size parkı göstereyim.
Bir şey diyeceğim.
Tamam mı? Geliyoruz. Şöyle arkadaşlar bir dakika dur.
Bir şey diyeceğim. Bisiklete buradan ineyim mi? Çimenlikten.
Bu arada arkadaşlar bir şey şu parka gelip şurada çimenlikte oturunca kendimi ormanda gibi hissediyorum. Çünkü yani ne bileyim sadece böyle ormana veya parklara gittiğimizde orman görebiliyoruz. Mesela ben köye gittiğimde çok ağaç görüyorum. üç ay boyunca çok ağaç gördüm ve İstanbul'a gelince şehir şehir görmekten çok bıktım. Buraya gelince huzur buluyorum. Hiç böyle babam diyor gel diyor bankta otur diyor ama hiç oturasım yok. Böyle çimenlikte oturasım geliyor çünkü ne bileyim arkadaşlar ben çok doğal bir insanım yani. Yani derken doğal bir insanım derken şey olarak değil, böyle hiç makyaj yapmıyorum. Öyle doğallıktan bahsetmiyorum. Kerim kafanı kıracağım. Buradan nasıl inmeyi planlıyor? Kerim çimenliğe getirmiş bir seti bilmiyorum. Baba! Kerim buradan binmeye çalış. Hadi bin lan yiyoruz.
Şaka şaka.
Kes kıracak götünü başını.
Şuradan gideceğim. Şuradan gideceğim.
Kerim daha dik olsun. Ben kayayım mı?
Ben buradan gideceğim.
Bakar mısın?
Daha küçük bura.
Ha, çekiyorum. Dikkat et ha. Kesin düşeceksin ama. Yaparsın Kerim. Bir çocuğa yaparsın de ve otur izle. Pedala basma. Kerim. Şş, sana helal olsun Kerim. Sana var ya helal olsun. Gel lan buraya gel lan.
Çıkmam yok mu?
Çıkamazsın. Vites değil senin bir senin çıkamazsın. Arkadaşlar herkes Kerim'e helal olsun yaz. Benim bisiklete, benim bisiklete geçsene ben de kayacağım.
İstersen buradayım. Burada.
Bir dakika tripod hemen şöyle yere koyacağım ve ben de kayacağım. Dur.
Bunu da çek.
Dik bu arada orası.
Bu da sizin için olsun, hadi bakayım.
Kırılmaz inşallah bir yerlerim. Helal. Helal Kerim. İşte benim oğlum.
Pedal çevire çevire indim.
<laughs> Kerim ben de buraya koyayım tripodu, ben de yapayım. Ben de çok özendim şu anda sana.
Pedal çevire çevire indim bu arada.
Arkadaşlar ben de şuraya koyayım. Valla yapabilecek miyim hiç fikrim yok. Yapamazsam linç istemem ben ona göre. Şuraya koyayım arkadaşlar tripodu.
Bir dakika ben bisikletimi...
Kerim dur. Hiç ayarlama kamerayı, dur. Arkadaşlar yapacağım. Kesin bir yerlerimi kıracağım he. Çık oradan.
Dur. Dur.
Kerim gözüküyor muyum kamerada? Bir bak bakayım gözüküyor muyum? Çabuk bak.
Tamam dur. Dur hemen şunu şuraya koyalım. Ya.
Hadi Kerim hadi ya. Elimi sallıyorum.
Gözüküyorsun.
İzle.
Kay. Pedalla kay. Daha eğlenceli. Olmadı.
Kerim kameranın yanına. Önüne çık kameranı.
Hadi buraya.
Kerim nasıl kaydı?
Güzeldi de. Yokuştan inerken pedal çevirecektim. Bak yani bak şöyle çık bir.
Kerim yapsın arkadaşlar şimdi, hadi geç. Kamerayı tam ayarla. Arkadaşlar çocuk yemin kamera ayarlama bilmiyor. Hadi bakın bekliyoruz. Hatta dur Kerim'i tam çekeyim şöyle. Gel.
Dur.
Dikkatli ol.
Bak. Ayaklarıma bak.
Tamam. Bu çocuğa helal olsun.
Korku yok bende.
Sana var ya helal olsun.
Gördün mü adımı?
Gördüm. Çok iyi kayıyorsundur maşallah diyeyim.
Ama Ego Nisa yazmış biri.
Şimdi ben. Yemin et.
Bak.
Tamam dur. Şimdi ben yapacağım. Ayşe ben kayıyorum. Kerim çık.
Durma canım.
Geliyorum. Gözüküyor muyum videoda? Bir bak.
Ben de gör.
Bir bak. Kerim bırak bizi, bak istersen artık ya.
Dur. Tamam. Kay. Pedal çevir.
Tripod eline al, beni kayarak öteye doğru çek. Ya düzgün çek.
Oğlum gözü, gözüküyor musun? Hiçbir fikrim yok ki. Gel, tamam.
O tarafa doğru çek. Çek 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 çek. Çek öyle değil, arkadan çek. Arkadan çek diyorum Kerim.
Tamam gel.
Arkadan çek diyorum değil mi? Sen ne anlıyorsun? Bari Kerim kapa şurayı, tamam dur dur.
Git.
Tamam. Arkaya doğru çek. Çek çek, evet böyle.
Arkadaşlar umarım çekebilmiştir. Hiç güvenmiyorum ama.
Bak sen, sen beni kim çek lan?
Efkerim her şeyin doğrusu sayfasında bir şey yok ya. Boş boş konuşma. Ben de güzel çekiyorum. Çekemiyorum kardeşim ya. Hadi. Oha Kerim çık çık çık. Taşa çık taşa. Kerim kafanı vuracaksın ağaca, manyak mısın? Kerim iner misin aşağı?
İneceğim ineceğim.
Ruh hastası mısın? Burada nasıl kaymıyor? Daha çıkaramıyorsun kız.
Oradan kaymayacağım ki.
Koy. Vallahi beni sinir etti bu çocuk.
Buradan kayacağım. Buradan kayacağım.
Ben tripod dönüyor, beni sinir etti bugün. Kerim bu sefer net düşeceksin her zaman. Net bak net. Hadi bakalım. Bayağı dik ama. Benim hiç bu kadar dikten kaymamış.
Yok oğlum.
Ne oldu?
Çimenlik olduğu için kayıyor.
Yürü git.
Tekerlerim kayıyor bak.
Ben kayarım oradan bisikletle.
Oğlum buradan ben, ben de kayarım.
Anam. <laughs>
Oradan ninem bile.
Oğlum ninen seni bisiklet sürmeyi mi biliyor lan?
Senin ninem benim ninem olduğu için.
Ay tamam o zaman.
Oğlum benim ninem yok.
Üf, yoruldum ya. Yeter bu kadar video. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben tripodu buraya ayarlayacağım. Otoparka geldim bu arada bakın. Birazcık parkın dışında bir yer. Bana ne ya? Üf. Şimdi arkadaşlar tripodu buraya yere koyacağım. Lan başka koyabileceğim bir arabanın üstüne mi koyayım? Adam beni döver lan. Şöyle tam çeksin. Hı. Arkadaşlar umarım görürsünüz. Şuralarda bir tur atacağım, beni izleyin. Tek el falan bırakacağım. İki el bırakamıyorum. O kadar da gelişmedim. Tek el bırakabiliyorum ben. Ben kendimi çok iyi sürdüğümü biliyorum. Yani güzel sürüyorum. Bence güzel sürüyorum bu arada. Kötü sürenler düşünsün abi. <laughs> Bu sefer tam ortaya koyacağım tripodu. Tripod tam ortaya koyacağım. Tam bak tam ortaya koyacağım. Bakalım bismillahirrahmanirrahim. Umarım gelen geçen düşürmez tripod. Allah'ım. Tripodu boş ver. Telefon var tripodda arkadaşlar. Bismillah.
Arkadaşlar daha ileriye gidemiyorum çünkü kamera açısından çıkıyor. O yüzden elimde git devam edeceğiz. Az önce hani Kerim'in kaydığı bir yer vardı ya arkadaşlar. Biz kaymayı bıraktık orada. Ay şu an çok kötü kamera açım. Biz oradan kaymayı bıraktık. Sonra bir tane çocuklar var. Onlar <laughs> kaymaya başladı. Onlar kaymaya başlayınca. Onlar da kaymaya başladı. Abi onları çıkarttı şey oradaki görevli. Şu an neden burada ışık var benim kameramla anlamıyorum. Onu, onu bir kısalım. Kısalım. Şöyle biraz açık. Heh, tamam. Çok iyi. Dur. Bu arada insanlar bana bakıyor. Neden? Elimde kocaman tripod var diyorum. Tripod kocaman değil. Bak yemin elimden biraz daha büyük. Ve küçük yani arkadaşlar tripod. Yani bisikletin tutma yeri var. Orası gibi. Gidiyorum. Ha şöyle çekeyim birazcık. Kelebek gibi kalbime kon kon kon. Benimsin artık nokta com. Neden arkadaşlar böyle saçma saçma şarkılar söylüyorum? Hiç fikrim yok. Babamların yanına gideceğim. Kerim'in bisikletine bir şey olmuş herhalde. Kerim'in yanına gideceğim. Bir şey olmuş. Kerim ne oldu bisikletine? Ha, şeylerini çıkarıyorlar arkadaşlar.
Çakmakla yaka yaka yapıyor.
Şuradaki jelatinler var ya. Çok güzel. Birazdan açacağım. Evet arkadaşlar. Bugün Kerim'le, kardeşimle beraber bisiklet sürdük. Size çekebildiğim kadarını çektim arkadaşlar. Daha böyle bir kameramanımız falan olmadığından dolayı. Ee, şey böyle tam çok iyi göstermedim her yer ama arkadaşlar çekebildiğimiz kadar çektik. Biz bisiklet sürerken çok eğlendik. Umarım siz de bizimle beraber eğlenmişsinizdir.
Ve arkadaşlar abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar ve yorumlarda Peygamber Efendimiz için e, Allah rahmet eylesin yazarsanız ve üç tane Gul Allah bir tane de Elhamdülillah Rabbil Alemin okursanız siz, bizi çok memnun etmiş olursunuz ve Peygamber Efendimiz'den e, bir cennet yeri açılmış olur sizin için de. Arkadaşlar bu şekildeydi. Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz, çok seviyoruz.
Ecrin Kerim kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.